Abla o iş tamamdır.
Aferin darling valla.
Aa. Hangi iş be? Ne çevirirsiniz gene arkamızdan?
De karışma. Küçük bir güvenlik önlemi bu.
Ne güvenlik önlemi be? Usama Bin Laden görmüş George Bush gibi abuk subuk konuşma.
Bana bak Selim, sen ne altlar karıştırırsın ha?
Şşt! Şşt! Devlet sırrı Fatoş.
Pembe abla! Pembe abla aç kapıyı, Sultan'la görüşeceğim.
Darling, terörist saldırı başladı. Güvenlik önlemimizi serbest bırakabilirsin.
Derhal serbest bırakıyorum abla.
Ya bu güvenlik önlemi ne ya?
Aç kapıyı Pembe abla! Aç diyorum!
Canavar yürü oğlum. Bak kahvaltı geldi, hadi oğlum. Yakala. Delikanlı Ferhat, ne haber?
Allah! Ay! Ay!
Ay Ferhat ne olur be?
Ya bu Pembe abla delirdi Allah delirdi. Sultan'la görüşmeyeyim diye canavar gibi bir bekçi köpeği almış eve. Peşime saldı ya.
Tövbeler olsun. İyice manyadı bu kadın.
Manyadı nene manyadı. Ya bu var ya, bu timsahları da salar yakında. Ay! Aşk olsun be nene, sen de mi ya?
Ha, Fatoş.
Ha.
Ya köpek üstüme salyasını akıttı.
Ee?
Temiz bir şeyler getirsene bana.
Git Pembe ablan versin canım. Pembenin işbirlikçisi. Ne olacak? Hı.
Hayda.
Buyurun beyefendiciğim. Anam niye rezidansımın kapısını çaldı?
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Ben Ayşe Erdağ'ın ütüt öğretmeni Muzaffer Ürmeriç.
Ee ana?
Efendim, Ayşe öğrencimizin dersleri biraz zayıf da okulumuzun yeni uygulamasına göre öğrencimizi evde ders çalıştırmaya geldim.
hı. Ayşe'ye evde ders mi çalıştıracaksın anam? Böyle bir şey de ilk defa duyuyorum.
Ya. Ha. Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni uygulaması hanımefendi. Dersleri zayıf olan öğrencilerimizi evlerinde ders çalıştırıyoruz.
Aa, kurban olayım ben böyle bakanlığa, eğitim şart.
Ha. Ha.
Ama böyle eğitim şart.
<laughs>
Geç içeri muallim bey.
Buyurun efendim. Buyurun önden. Buyurun, buyurun.
Gel gel.
Ya.
Gel, gel. Ayşe bak muallim abin sana evde ders çalıştıracak.
Ya.
Evde mi?
Ha?
Bu yeni mi çıktı be? Eski köye yeni adet.
Efendim, ütüt öğretmeni.
Etüt.
Heh, etüt.
İyi ama benim etüt öğretmenim yoktu ki.
Aa, bacaksız. Yoktu ama artık var. Beni Milli Eğitim Bakanlığı atadı yavrucuğum.
Lakin yavrucağı gördünüz mü dersten kaçmak için nasıl da bahane uyduruyor. <laughs> Seni yavrucak seni.
Kızım, bırak şimdi laf ebeliğini de kitaplarını getir, muallim abin seni ders çalıştırsın.
Tamam.
Hadi kız koş.
Tamam. <laughs>
Yürü fırla, koş.
Heh.
Kız Sultan, sen de muallim beye kalk da bir çay ver.
Tabii hemen.
Hadi evladım hadi.
Yürü. De, ben şimdi bohçaya gidiyorum. Yüksek müsaadenizle.
Ne demek efendim? Müsaade sizin. Buyurun. Biz Ayşe ile çalışacağız.
Heh. Kız sen de o fasulyeleri çabuk ayıkla, oynama onlarla, akşama yiyeceğim ona.
Gözün arkada kalmasın Pembe abla, git sen git.
Hı?
Hı.
Güle güle, güle güle efendim.
Muallim Bey siz de buyurun oturun. Heh, şöyle. Abi.
Buyurmaz mısınız?
Teşekkür ederim Şahanem.
Şahanem mi?
<laughs> Hani Pembe abla bizim görüşmemize izin vermezdi Şahanem. Ha? <laughs>
Ferhat!
Ya. <laughs>
Aa Ferhat abi.
Ayşe sus yavaş, biri duyacak ya.
Duyar valla.
Allah seni ne yapmasın emi? Kılık mı değiştirdin bin bir surat gibi?
Ay ne yapsın garibim be. Seni görebilmek için başka çaresi mi vardı?
Artıkın inşallah etüt öğretmeni olaraktan evinize bayağı bir geleceğim Şahanem. <laughs> Tabii ki Ayşe beni Pembe ablaya ihbar etmezse değil mi kız?
İnşallah. Aşk olsun Ferhat abi.
Ya.
Bana on Y T L açlık vermiş birini ihbar eder miyim ben?
Ne?
Aa,
on Y T L mi?
Alayım. Ver ver.
Vay fırsatçı vay.
Hadi.
anasının kızı ne olacak?
Hı hı, ne olacak?
Hadi.
Ya beş olsun mu Ayşe bari? Ha?
İyi neyse.
Al. Sen şimdi git dersine çalış.
Hmm.
Biz de Sultan ablanla azıcık
<laughs>
Hadi.
etüt yapalım ha?
Tamam.
Naş.
<laughs>
E, ben de fasulyeyi pişireyim. Akşam hazır olsun değil mi?
Sen de fasulyeye. <laughs> Nihayet baş başa kaldık Şahanem. Gel de şöyle bir öpeyim be. Oh.
Yedin be yedin.
Ee? Ne?
Fatoş! Kız! Gel şu kapıya, şu bohçayı
Ay, vallahi geldi.
Eyvah.
ha.
Eyvah. Ferhat hemen bıyığı tak. Çabuk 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 çabuk.
Bıyık Şahanem, bıyık bıyık bıyık.
Tak bıyığı tak. Ha.
Ayşe! Ayşe gel buraya, Ayşe gel buraya gel.
Ayşe gel buraya gel.
Kız Fatoş!
Geç şuraya.
Neredesin Allah canını almaya?
Gel Ayşe gel.
Kız!
Nereden açılıyor ya?
Şu bohçayı al elimden dedim, yoruldum. Üf. O ne be orada? Anam diş bu. Allah Allah. Dişin ne işi vardır benim bohçamda?
Ha, tabii. O yarım akıllı Şefika'nın dişi bu. Demek ben tokatım bastım mı oradan çürük diş kırıldı düştü. Ondan ağrısı kesildi. Heh, o şapşal da elimin şifalı olduğunu düşünür. Allah akıl fikir versin bunlara. Kız Fatoş ne bekliyorsun, kız kaldı bu uç ortada.
Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı kaç söyle Ayşe'ciğim?
Üçtür.
Aa.
İşte.
Aferin.
<laughs> ee,
Fevkaladenin fevkinin fevkinde. Maşallah maşallah. Aa, valide hanım da gelmiş. Sefalar getirdiniz.
Muallim Bey, kafası basıyor değil mi Ayşe'nin?
Efendim basıyor da ne demek?
Hı.
Zehrinin zehrinin de zehrinde.
ee. <laughs>
Maşallah.
Ya hakikaten da şey dahi bu kız ya valla.
Şu problemini çözeyim mi öğretmenim?
Hı.
Tabii.
Çöz kızım, çöz de muallim abin görsün.
Çöz bak.
Ayşe'nin beş Y T L'si vardır.
Hı hı.
He vardır.
Öğretmen Ayşe'ye beş Y T L daha verirse
Hı hı.
Ha ne olur ha?
Ayşe'nin on Y T L'si olur değil mi öğretmenim?
On yeterli olur. Hı. Al şunu. Al. Hadi çabuk.
Maşallah. Bak nasıl da bildi her şeyi.
Vallahi biliyor. Ee, pembenin kızı abisi para hesaplarından iyi anlar benim kızım. Ana boğuluyor galiba.
Helal
Vallahi
Helal muallim
helal.
boğuldu.
abi, helal helal helal.
Ay
Ay helal helal.
Helal helal.
helal anam helal.
Ay adam kurusu.
Sırtına vur kız. Helal anam. Ha helal.
Maşallah. Efendim çok akıllı bir öğrenci. Yakında zayıflarını da düzeltecektir. Hiç merak etmeyin efendim. <laughs>
Ayşe'ye olan güvenimiz bizim sonsuzdur. Peki muallim bey şimdi.
Hı hı.
Benim sana bir sorum var.
Buyursunlar valide hanım.
Sen şimdi bu saatte böyle bir yumruk düşün. iki yüz kilometrenin hızla geliyor, geliyor, geliyor. Ha geliyor. Ha bu yumruk senin kafanı kırar mı kırmaz mı? Ha? Söyle canım.
Efendim fevkaladenin fevkinin fevkinde kırar da ben soruyu anlamadım.
Ha. Ha sen soruyu anlayamadın.
<laughs>
Şimdi ben sana bir de anlatacağım. Nerede o şey senin bıyığının ha?
Bıyık mı? Bıyık mı?
Ha?
Sağ ol Pembe abla.
Ha?
Pembe abla!
Ha? Şimdi göstereceğim ben sana.
Ya Sultan. Söylemeye çalışacağım.
Çekil kız şuradan sen, çekil oradan. Çekil dedim Önce çekil diyorum şuradan ayağımın altından.
Sultan.
Önce şunun göbeğindeki iki gazı boşaltayım ben. Ha? Ne olan bu? Alasının donlarını sokmuş oraya. Allah seni kahretmesin ulan.
Kız ana dur vallahi yapma.
Ben seni Buna bak şuna.
Kız ana vallahi yapma. Ferhat kaç. Kaç.
Utanmıyor muallim diye geldi karşıma. Gel lan.